Müzik dünyasına yolculuk yapmak ister misiniz? Unutulmayan klasikler kaset çalarda.
Kasetçalar programındasınız. Michael Kuyucu ile birliktesiniz ve Kasetçalar'ın bugünkü konuğu Hakan Peker. Sevgili Hakan Peker, taze siyasetçi ve tabii ki yılların efsanesi. Onunla konuşacağız. Çok özel şeyler anlatacak bize Hakan Peker, her zaman olduğu gibi Michael Kuyucu ile birliktelik başlıyor. Merhaba sevgili Hakan.
Merhaba Michael'cığım, nasılsın? <clears throat> Ben de iyiyim, bomba gibi.
Teşekkür ediyorum. Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat?
Her şey yolunda.
Valla yine sürprizleri patlattın. Her zaman olduğu gibi yeniliklerle dolu bir Hakan Peker ve bu kez Hakan Peker'i 2024 yılına girerken, daha doğrusu 2023'ün sonlarında siyasette gördük.
Evet. <laughs>
Önce onu soracağım sana.
Evet, siyaset demeyelim, biraz da hizmet diyelim ona. Yani çünkü belediyecilik olduğu için, ama tabii siyasi olması da gerekiyor. Çünkü bir yerde sonuçta bir partiyle beraber gidiyorsun seçime.
Nereden aklına geldi? Önce bağımsız, önce bir siyasete gireceğim dedin.
Ya nereden aklıma geldi?
Ben dedim herhalde böyle espri yapıyor filan. Sonra geri çektin.
<laughs> Evet.
Sonra pat diye patladı bomba.
Evet.
Hikayesine.
Evet, ben önce Safranbolu'yu seçtim. Çünkü Safranbolu benim annemin memleketi. Eflaneli kendisi. Safranbolu'ya uzun yıllardan beri gittim geldim ve çok seviyorum. Yılda en az yani belki 20 kere 30 kere gittiğim oluyor. Yani çok seviyorum. Kışın ayrı bir seviyorum. Yazın ayrı bir seviyorum. Çok annemin memleketi, evet.
Annenin memleketi o zaman.
O yörenin çocuğuyum. Orada büyüdüm. Benim için orası bir kaçış noktası. Yani ben burada kafamı sıfırlamak istediğim zaman ben hemen Safranbolu'ya kaçarım yani. Orası çok önemli. Tarihi bir miras kenti Safranbolu, biliyorsun, UNESCO'nun. O yüzden de kültür, sanat ve benim için orada sanatçılıkla çok bağdaşan bir şey olduğunu düşündüm. Orada tamamen bu kültürel olarak şehrin daha öne çıkmasını sağlamak, sanatçı olarak çok daha güzel şeyler yapmak sağlamak. Bugüne kadar gezdiğimiz, gördüğümüz yerlerden vizyonumuzu genişleterek belli bir zaman sonra, belli bir birikimden sonra böyle bir şey yapmak benim için çok daha mantıklı geldi. Mantığın da dışında aslında çok severek ve isteyerek hani böyle bir şey düşündüm. O yüzden de çok mutluyum şu anda. İşte seçimimiz var. İnşallah iyi olacak.
Yani şu var o zaman, Safranbolu'yla ne alakası var diyenlere annemin memleketi ve çocukluğum geçti diyorsun.
Evet, tabii.
Değil mi öyle? Burada altını çizmek lazım.
Anılarım var. Tabii, bu çok önemli. Yani durup dururken hani Safranbolu değil. Hani ne işte aman ne güzel işte hadi Ürgüp'e gidelim oradan oldum falan işte Kırşehir'e gidelim falan değil. Onun mutlaka bir alt şeyi var, metni vardı yani. Evet, Safranbolu, anne Safranbolu'yuz diyelim anne tarafından, ya o taraflıyız.
Peki önce bağımsız olacağını söyledin, sonra bir geri çekildin ve sonrasında da sürpriz bir şekilde Meral Hanım'ın fotoğraflarını gördük. Çok hızlı girdin direkt, yani böyle Meral Akşener, İYİ Parti lideri. O nasıl oldu peki? Nasıl tanıştınız? Tanışıyor muydunuz Meral Hanım'la?
Ya yok, tanışmıyorduk aslında. Önce bağımsız olarak bir adaylığımı koyayım, sonra bakalım gelen tekliflere göre veya duruma göre değerlendiririz diye düşündüm olayı. Sonra bir şekilde benim siyasi basın danışmanım bir kontak kurdu ve Meral Hanım bizi Ankara'ya davet etti. Gittik, kendisiyle görüştük. Çok güzel karşıladı. Çok da güzel destek olacağını, bize bu konuda çok faydalı olacağını söyledi. Onun siyasi tecrübesi benim için de çok önemliydi. Ve ben de oradan aldığım cesaretle biz de İYİ Parti ile beraber yol yürümeye karar verdik ve beraber bir yola çıktık.
Peki şimdi sevgili Hakan Peker, Safranbolu Belediye Başkan adayı, kazanırsan ne yapacaksın?
Kazanırsak eğleneceğiz orada hep beraber.
<laughs> Ya dediğim gibi çok aktiviteli, yani çok sanatsal olarak. Şimdi Safranbolu çok tanınan bir yer fakat çok popüler bir yer değil. Biz onu çok popüler bir hale getireceğiz. Yani Safranbolu'ya gitmek bir ayrıcalık, bir özellik haline gelecek. Bir kere kültürel turizmimiz var orada. Bunları öne çıkarmamız lazım. Onları mümkün olduğu kadar öne çıkaracağız. Bunları bir Altın Safran film yarışmamız var. Bunu Altın Safran film yarışmasını bir film festivali haline getireceğiz. Bir Altın Koza gibi, bir Altın Portakal gibi. Her sene bu film festivalimizi yapacağız. Türkiye'nin en büyük popstarları orada veya bütün sanatçılar konserler verecek. Bir Safranbolu rallisi düşünüyorum ve her sene geleneksel yapılacak. Ne bileyim, şehri biz çok daha yaşayan, çok daha aktif, çok daha dinamik bir hale getireceğiz ki şu anda biraz o yok. Çok sessiz bir şehir.
Evet, şu anda durum nedir peki?
Şu anda durum akşam vallahi insanlar 7-8 dedikleri zaman o tarihi çarşımız bizim çok güzel, eskiden sabahlara kadar açık olan tarihi çarşı 7'de mi kapanıyor, kimse yok. Safranbolu bir kere tarihi çarşıya küsmüş, onlar da gitmiyor çünkü bir aktivite yok, hiçbir şey yok yani. Hiçbir şey olmadığı için tamamen bir ölü şehir durumunda. Buradan çıkartmamız lazım orayı. Ve orayı daha dinamik, daha turistik, daha herkesin gelebildiği, herkesin uğrak yeri olabildiği bir şehir haline getirmeliyiz.
Evet, peki rakipleri inceliyor musun? Adaylar falan belli mi?
Hiç yani ben rakiplerimi, ben hep biliyorsun müzikte de hiç rakipleri düşünmedim. Ben hep kendi bildiğimi <laughs> yaptım. Yani hiç düşünmüyorum. Ben projelerimi ortaya koyarım, kendimi ortaya koyarım. Olur, olur, olmaz, olmaz ama genelde olur. Yani iddialıyımdır o konuda. Evet. Kaybetmeyi çok sevmem.
Evet, kaybetmeyi sevmiyorsun ve genelde de tuttuğunu koparan bir kişi Hakan Peker.
Evet.
Kazanacağım diyorsun.
Yani öyle diyorum, evet.
Evet. Peki bir de tersini düşünelim. Kaybedersen ne olacak?
Hiçbir şey kaybetmem.
Vay. <laughs>
<laughs> Yani hiçbir şey kaybetmem. Çünkü zaten ben müzik yaşantısında devam eden bir insanım. Yani siyasi olarak benim siyasetten bir meslek gibi bir beklentim yok. Ben sadece biriktirdiklerimi, birikimlerimi oradaki hemşerilerime aktarmak için, oranın daha kalkınmasını sağlamak için yola çıkmış birisiyim. Bu anlamda orada bir evim var. Onun restore etme çalışması var, devam ediyor. Onu da devam ederim çalışmalarına. Orada zaten ben her sene gittiğim gibi yine yılda 30 kez, 20 kez giderim. Orada yaşarım, giderim, gelirim. Devam eder yani.
Evet, o zaman bunu bir kere daha altını çizelim. Yani Hakan Peker Safranbolu, evi bile var. Çünkü bilmiyorum, bu konuda eleştiri gelmedi ama genelde belediye adaylarına da bu eleştiri geliyor. İşte atıyorum o yere bir kere bile gitmemiş adam belediye adayı oldu filan. Senin için gelmedi bu eleştiri ama altını çizelim.
Bana bilmeyenler ilk başta bana dediler. Hani mesela şey dediler.
Ne alaka dediler değil mi?
Büyük önce ne alakada? Sonra bilenler tabii öğrendikçe tabii bir yere oturdu. Bir de bazen şey oluyor, art niyetli olarak ise bazı insanlar şey dedi mesela, yani işte niye şimdi? Şimdi mi aklına geldi? Şimdi aslında tabii şu var. Tabii ki şimdiki aklına gelmiyor insan ama daha genç yaşlarda gidip yapabileceğim bir şey değil. Ben önce kendi hayatımı kazanmak zorundayım. Kendi birikimlerimi yapmak zorundayım. Belli bir kıvama gelince belli bir gördüklerinle, vizyonunla, işte Avrupa'yı gördük, Amerika'yı gördük, ne yapabiliriz, ne edebiliriz, vizyonumuz genişledi. Bu anlamda biriktirdiklerimizi ancak belli bir yaştan sonra aktarabiliyoruz. Evet. Bu anlamda ben 30 yaşında çıkıp orada Ya ben işte burada belediye başkanı olacağım falan dedi. Öyle bir şeyim yoktu. Zaten bana göre olmazdı da. Öyle bir isteğim de olmazdı zaten o zaman.
Doğru. Çok çok mantıklı. Bence zamanlaması çok mantıklı. Evet, böylece sevgili Hakan Peker'e başarılar diliyoruz. İYİ Parti Safranbolu Belediye Başkan Adayı ve hep birlikte izleyeceğiz yerel seçimlerdeki sonuçların başarılı olmanı yürekten diliyorum seni seven bir kişi olarak. Ve tabii ki şimdi kasetçalarda biraz müziğe de gidelim, gelelim ve birazcık da Hakan Peker'le müzik sohbeti de yapacağız. 1989 bu bir efsane ile yıktın ortalığı. Bir şey merak ediyorum. O albüm parasını kendin mi ödedin? Nasıl yaptın o albümü?
Yok, yok. Yüksel Plak diye bir plak şirketi vardı o zamanlar Unkapanı'nda. Bize 5000 lira galiba gibi bir rakam o zamanın parasıyla bir bütçe verdi. O zaman hatta tanıştık Metin Özülkü ile. Parçaların hepsi onların Yunan şarkıları, yani Grek şarkılardır.
Çoğu evet.
Evet, onların üzerine Türk söz yazarak kendi imkanlarımızla yaptığımız bir albüm oldu o. Ondan sonra çok cüzi bir rakamla yaptık. Kendi kendimizi yarattık.
Bir efsane yıkmasın ortalığı.
Efendim, ben belki hissediyordum. Yani bu şarkı tutacak diyordum. Ama tabii ne kadar böyle yıkacak, hani onu çok bilemiyordum. Ama bildiğim bir şey varsa, hissettiğim bir şey varsa o şarkı, hatta Metin Özülkü yaparken şarkıyı o tam nakarat bölümünde işte bir efsaneydi, efsaneydi, senle beraber olmak. O bölümde mesela o da bir müzik adamı olarak o zaman Metin dedi ki çok güzel bunun nakarat dedi. Bu şarkı tutacak dedi ve çok basit ve çok enteresan bir şarkı. Michael, ben 10 yılda bir yapıyorum. 10 yılda bir bir daha tutuyor.
Tutuyor.
Evet, 89'da yaptım. Sonra 98'de yaptım. Nefise Karatay'la bir klip çektim. Yeni bir nesil daha sevdi.
Evet.
Sonra 2016'da yaptım. Yeni tekrar 16-18 yaşındaki nesil tekrar tuttu. O mesela bizim marşımız, enteresan.
Doğru.
Şimdi herhalde bir 4-5 yıl sonra bir daha yaparız. <laughs> Bir nesile daha.
Bol bol yapacağız.
Ya enteresan, bu şarkı çok bilemiyorum yani, anlatamıyorum.
<laughs>
Bir şekilde tutuyor ve çok seviliyor nedense.
Kesinlikle. Cici bir şarkı.
Yani her dönemdeki insan şeyine hitap ediyor. Lafları da hitap ediyor. Müziği de hitap ediyor. Tuhaf.
Bir şey soracağım sana. Şimdi müziği uzun yıllardır içindesin. Bu dönemlerde 2020'li yıllarda Hakan Peker sıfırdan başlayan genç bir olsaydı daha mı kolay olurdu, daha mı zor olurdu?
Vallahi çok zor bir soru. O zamanın şartları bize göre zor görünüyordu. Zordu. Şimdi de o zaman TRT tek kanaldı. Oraya çıkmak çok büyük bir dertti. Denetim vardı televizyonda biliyorsun. O zamanki şartlar da farklı. Kısıtlıydı her şey. O kısıtlının içinden sıyrılmak zordu.
Evet.
Şimdi her şey o kadar açık, o kadar bol ki buradan da tekrar çıkmak zor. Yani aynı şey aslında ikisi bir handikap bana göre. Yani şimdi de her şey var, işte interneti var, YouTube'u var, osu var, busu var. Ondan sonra ne bileyim bir sürü müzik kanalı var, radyo var, varoğlu var.
O zaman hiçbir şey yoktu. Sen bir de TRT seviyordun seni ha.
O zaman hiçbir şey yoktu. Evet. Ama şimdi o çok insan var.
Evet.
Şimdi o kadar çok insan var ki onların arasından iyi bir şey yapıp sivrilmek falan da çok zor. Ben şu an aslında bir tık daha zor buluyorum. Şu andaki nesli daha zor buluyorum.
Değil mi? Biraz o dönem bir şekilde TRT ekranlarına çıkan ki sen çıkıyordun. Dans grubuyla çıkıyordun.
İşte bir dans grubum vardı. Bir şekilde bir şey yakaladığın zaman yaptığı şeyin ürünü sunma şansım vardı. Ama şimdi Sunuyorsun ama yeteri kadar lanse edemeyebiliyorsun. Yani ses yeni bir şey yap. Mesela bizde de o olmaya başladı. Mesela ben son yaptığım albüm 5-6 sene evvel. Mesela herkes soruyor, diyor ki yeni albüm yapacak mısın? Yaptım diyorum, farkında değil. Anlatabildim mi? Yani biz bile yaptığımız şarkıyı, ki tuttu benim şarkım bir ara her yerde radyolarda bir numara oldu, klipler televizyonda bir numara oldu. O şarkıyı bile insanlar çok fazla benimsemediler. Yani tam şey yapamadılar. O bir türlü o eskide kalmışlar bazı şeylerde. Yeni bir şey verdiği zaman almıyor, reddediyor sanki yani. O zaman olmuş yani gibi oluyor.
Bir kirlilik de var tabii ki. Çok fazla.
Çok çok çok, evet.
Bu biraz sıkıntı. Peker müziği kurdun.
Evet, 30, 31 yaşında, 32 yaşında patron oldum.
Peki tecrüben yok. Nasıl oldu? Yani tamam Zafer'le birlikte yaptınız abinle ama nasıl niye müzik şirketi kurdun?
Ya bak şimdi ben 89 yılında bir efsane albümü yapınca ben hep Unkapanı'nda takılmaya başladım.
Şöhreti yakaladın. İyisin. Tıkır tıkır.
Hep oraya gitmeye başladım. O zaman orada nasıl yapılıyor bu işler, onları gözlemlemeye başladım. 89'da bir efsane, 90'da Camdan Cama, 91'de Düş ve Fantazi'de 3 albüm yaptım. 92'de Hey George albümünde kendi müzik şirketini kurabilecek kadar bilgim ve donanıma sahiptim artık. Artık o zaman dedim ki ben kendi şirketimi kurayım ve buradan da amaç para kazanmak. İyi çok para kazanırsak veya para kazanırsak o zaman kendime çok daha iyi albümler yapalım. Çok iyi güzel daha besteler alabilirim. Çok daha güzel klipler çekebilirim diye. Çünkü Türkiye'de ilk video klibi çeken özel sektörde benim. Amma Ve Lakin adlı şarkı. Hey George'a çektim ilk. Ondan sonra Amma Ve Lakin'e çektim. Daha o zaman müzik kanalı yoktu Türkiye'de. Bizim kliplerimiz vardı Peker Müziğin, Burak Kut'un, benim, Zafer Peker'in. Ondan sonra müzik kanalı açıldı. Bu ilklere biz başardık. Vallahi Michael, hatırladığım kadarıyla işin içine girince çok böyle planlı olmuyor bazı şeyler ama akıp gidiyor. Sonra birdenbire bakıyorsun ki işin içinde yürümüş gitmişsin. Bir anda seni oralara götürmüş şey. Benimsemişsin. Hatta bir anda bir baktım patron olmuşum. Sanatçılarım var. Sanatçılarım da hepsi star.
Evet.
Türkiye tarafından çok tanınan, milyon satan starlar yani.
12'den vuruyordun yani. Burak Kut star oldu, Özlem Tekin star oldu, Ali Güven'i patlattın.
Evet. Özlem Tekin, evet. Ali Güven, evet. Patlattık, evet. Zafer Peker diyemedim dedi, bir diyemedim dedi.
Patladı.
O ortalık yıkıldı, sen star olmuyor dedi. Yani o dönem çok hızlı bir zamandı yani bizim için de.
Peki Peker Müzik'ten iyi para kazandın mı?
Evet, çok iyi para kazandım.
Mutlu oldun yani.
Tabii.
Geriye baktığında iyi ki kurmuşum.
Tabii ben o sektörde, bizim sektörde o dönemde müzikle uğraşan, müzik yapan bütün insanların çok iyi para kazandığını düşünüyorum. Eğer derse kimse kazanamadık falan, yalan söylüyordu.
90'lardan bahsediyoruz.
90'lardan bahsediyorum.
Şey vardı, öyle bir geyik vardır. Bir kaset $1 bırakır derlerdi. Doğru mudur o?
Evet, doğru tabii.
Ha, doğru cidden yani. Her bir kaset atıştan $1.
Evet.
O zaman tahmin edebiliyoruz herkesin iyi paralar.
Ben 1 milyon tane sattığım bir dönem var mesela, bir tane albüm sadece.
Müthiş, müthiş, evet. Ama tabii şimdi bu rakamlar hikaye değil mi? Peki şimdi $1'ı dijitalden kaç şarkı daha alabiliyor?
Ya artık onunla kıyaslama. Dijitalde artık yani şu anda çok Asıl ürünü satmak önemli. CD veya kaset bir şekilde plak diyelim ki. Hani tut ki yerini aldı. Ama dijitalde o paraları yakalaman için o çok çok zor yani. Yakalayamazsın. Çok zor. Yani dünya çapında bir sanatçı olman lazım.
Bu da aslında dijitalin müzik dünyasındaki endüstrisine olan biraz da negatif etkilerinden bir tanesi yani bana soracak olursan. Peki bize şey anlatır mısın biraz? Eskiden kaset ve CD'ler çıkardı. Depolar, mepolar, bir de şimdi bugünkü dijital ortam. İkisini böyle mesela ne bileyim bir albümünü anlatsana bize. Nasıl oluyordu? Stüdyodan verdin. Size mi on kapanla mı geliyordu? Anadolu'ya nasıl gidiyordu? Nasıl bir işleyiş vardı?
Vallahi 85 tane depo vardı.
Bize anlatsana.
Un kapanına veriyorduk siparişi fabrikaya. Fabrikada kaset basılıyordu. İşte siparişi alıyorduk ondan sonra ne kadar lazım? İşte 40 bin tane lazım, 30 bin tane lazım. Her sanatçının durumuna göre, tirajına göre şey yapıyorduk. Ama öyle sanatçılar vardı ki ikinci albümlerine denk geliyordu. Veya çok büyük bir rağbet oluyordu. Mesela Mir Kerem'in albümü 400 bin tane basıldı. Yani bir kere 400 bin tane basıldı. Tarkan'ın bir albümü 1 milyon tane basılıyordu bir çıkışta. Biz yine 300 bin, 500 bin basıyorduk mesela Burak Kut'un ikinci çıkardığımızda. Benim albümlerim de nereden baksan 150, 200 bin, 300 bin de çıkıyordu. Yani bu kadar bastırabiliyorduk ve bunlar hemen hemen bir ay içerisinde satıyordu.
Peki nasıl satıyordunuz? Yani talebi nasıl alıyordunuz?
Biz depolara veriyorduk. Hayır, biz depolara satıyorduk.
Depolar diyordu ki.
Depolar parakendecilere satıyorlar. Biz 80 tane depo vardı. Antalya'ya gönderiyorduk mesela. Antalya deposunda 400 tane, 1000 tane gönderiyorduk. Onlar da oradan parakendecilere yayıyorlardı.
Yani kasetçi dediğimiz.
Kasetçiler gidiyordu oradan alıyorlardı. Raflarına koyuyorlardı. O gün satıyorlardı onu. Zaten ertesi gün bir daha istiyorlardı.
Talebi de böylece depolardan gelen sipariş taleplerine göre toplam talebi belirliyordu.
Evet. Evet. Aynen.
Hiç şaşırdığın bir talep oldu mu? Ya da bir albüm.
Benim 5000 tane kasetim 15.000 tane sattı. Yani ilk bir efsane çıktı, 5000 tane basıldı. Ondan sonra o mesela gidiyordu Karadeniz'de, Karadeniz'de satmıyordu. Geliyordu Ege'ye gidiyordu, orada satıyordu mesela. Anladın böyle o 5000 tane 15.000 kere <laughs> 15.000 tane döndü piyasada yani, tuhaf.
Bir de korsan vardı o zamanlar ya.
Evet, şimdi satan şeyin korsanı olur tabii.
Kasetlerin.
Çok doğal, evet.
Değil mi öyle? Çok şey yaptın mı geriye baktığında? Üzülüyor muydun? Gıcık oluyor muydun?
Ya
Korsan kasetini gördün mü sen ilk önce?
tabii canım, çok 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 gördüm tabii.
Ne hissediyordun o dönemde?
Ya işte bakıyorsun böyle nasıl yapmışlar, nasıl etmişler <laughs> falan filan diye. Yani tabii sinir oluyorsun ama yapacak bir şey yok tabii. O konuda biraz zaafımız vardı. Çok mücadele ettik o konuyla ilgili. Çok ettik, hepimiz ettik yani.
Ama peki bugüne baktığımızda şimdi depo yok, kaset yok, CD yok, korsan yok. Şimdi çıkartıyorsun şarkıyı, ne oluyor? Spotify'a mı yolluyorsun?
Evet, öyle bir şey yapıyorsun işte. Spot dijitale veriyorsun. Dijitalde o bir şekilde artık çıkıyor. Artık ben yapmıyorum çok da, ben son albümü yaptım zaten. Artık çok fazla yapmıyorum.
Peki nasıl görüyorsun o zamanla bugünü? Özlüyor musun o yılları?
Yok, ben çok fazla geçmişe şeyim yoktur. Yani takıntım yoktur yani. Geçmişte çok güzeldi. Yani prodüktör olarak. Ya yok yani pek özlemiyorum aslında. Yani bugün tamam, bugün daha iyi ya, tamamdır yani.
Bugün dijital okey diyorsun.
Dijital okey şu anda.
Michael Kuyucu'yla birliktesiniz. Hakan Peker'le birlikteyiz ve sevgili Hakan, şimdi eskiden Kral TV, işte müzik kanalları vardı.
Şimdi onlar bir şekilde varlar ama popülerliğini kaybettiler. Müziğin tanıtımında sen 30-40 yıldır içindesin işin. Şimdi de Spotify'lar falan var. Müziğin tanıtımı kolaylaştı mı, zorlaştı mı? Ya da müzik televizyon kanalları da en çok mücadele eden kişi sen oldun.
Şimdi burada birkaç tane soru var. Cevap var içinde. O kadar karışık ki soruyorsun. <laughs> Yani kafam bir şey oluyor. Şimdi tabii daha zor. Biraz evvel aslında onu anlattım ben. Çok çok kanal var ama çok yayılması çok zor. Onları yani fenomenler olacak, onlara söyleyeceksin, onlar paylaşacak filan falan falan vesaire vesaire vesaire. Radyolar var. Büyük bir kaos var aslında yani. Tamam çok dinletebiliyorsun belki ama dinleyenin algıları açık değil bu anlamda. O anlamda şey iş tıkanıyor. Bizim zamanımızda bir tek klip kanalı vardı. Onu insanlar seyrederdi, adapte olurlardı ve oradan sesli şarkıları dinledikten sonra gidip kasetçiden kasetini alıp dinlerlerdi. Bu çok hemen hedef kitlene ulaşabilirdin yani. O anlamda eskiden tabii daha farklıydı. Şimdi bu daha farklı. İkisi de yani o günle bugünü değerlendirmek bana göre çok zor olur ikisini birlikte.
Elma ile armut gibi mi?
Armut tabii ki tezat yani tamamen alakasız yani.
Tamamen dedi. Çok değişti ama değil mi öyle?
Çok değişti, çok değişti.
Evet, çok değişti. Peki 2018'de sen bir de vasiyetini açıkladın. Öldükten sonra bütün şarkılarımı silin dedin. Çok enteresan bir açıklamaydı.
Ya vasiyet falan değil o.
Hala arkasında mısın o?
Ya vasiyet falan değil o. Enteresan o. Ajda Pekkan 20 yıllık anlaşma yapmış Samsun Demir'le. Ondan sonra Ajda ablanın da yaşı malum yani. Ben de bana sordular. Dediler ki Hakan Bey böyle böyle magazinciler işte Ajda abla, Ajda Hanım şey yapmış. Böyle bir kontrat imzalamış. Ben de espri olsun diye şey dedim yani. Önce herhalde dedim hani yukarıda imzaladı sonra bunu hayata geçirecek dedim. Çünkü 20 yıllık kontrat imzalamak zor bir şey yani.
100 yaşına denk geliyor o zaman.
100 başına falan denk geliyor.
Aşağı yukarı, evet.
İşte ondan sonra ikinci şey olarak şey dediler. Sanatçılar unutulmaktan mı korkuyor acaba bu tip şeyleri o yüzden mi yapıyorlar falan dediler. Ondan sonra ben de vallahi ben hiç unutmaktan korkmuyorum. Benim için çok umurumda değil dedim aslında. Hatta dedim, hatta ben öldükten sonra benim şarkılarımı bile silebilirler dedim yani. Unutulma hakkımı bile kullanabilirim dedim yani. O yüzden benim için çok önemli değil dedim. Onu aslında anlatmak istediğim şey aslında oydu.
Tabii, o iş döndü dolaştı vasiyete geldi.
O işte sanki vasiyete geldi. Öyle bir şey yok yani, dinlemek isteyen dinlesin yani, öyle bir şey yok. Ama şunu vasiyet olarak söyleyebilirim belki. Şeyi sevmiyorum mesela. Anma gecelerini sevmiyorum. Yani ben öldükten sonra benim için anma gecesi yapmasınlar yani. Hakan Peker işte anma gecesi 1, anma gecesi 2, anma gecesi 5. Yani onu mesela sevmiyorum çok.
Peki filmini ister misin? Girişimci filmi.
Yok, onu da istemem.
İstemiyorum.
Onu da istemem.
Ama çok başarılı bir girişimcisin sen.
Ama şu var, ben yaşarken onu çekebilirim aslında. Yani çünkü hayatının bir bölümünü çekeceksin sonuçta. Yani iyice bir final olması, ölüm olması gerekmiyor sonunda. Yaşarken de bir insanın filmini çekebilirsin.
Yani o yüzden hem işin daha doğru olması adına hem kendi hayatınsa onu daha rahat uyarlayıp çok daha rahat işin başında bu işi halledebilirsin.
Doğru. Peki o zaman ille de ölmeye gerek yok diyorsun yani. Peki şimdi 2020'li yıllarda da bir diğer şey var. Pop gitti, rap geldi diye böyle bağıranlar, çağıranlar, ağlayanlar, gülenler var. Sen nasıl bakıyorsun? Çok cesur bir prodüktördün. Özlem Tekin'in albümünü dün gibi hatırlıyorum. Rock bir albüm, rock müzik yokken Türkiye'de. Onu çıkarttın. Burak Kut'un imajı, Bebeto vesaire büyük bir riskli no name dediğimiz bir insan. Hep yeniliklerle yapan bir insandın. O zaman rap yoktu tabii ki. Olsaydı yapar mıydın bilmiyorum ama bugünkü rap müziğinin pop'u öldürdüğüne inanıyor musun?
Tabii popüler oldu rap müzik son zaman.
Popüler oldu.
Popüler oldu.
Peki pop müziğini öldürdü mü?
Pop müziğini biraz öldürmedi diyelim. Ona şöyle can çekiştirdi. Yani can çekiştirdi ama öldürmedi. Sonra çünkü popçular hemen, pop müzik çünkü çok daha büyük bir yelpaze. Onu da içine alabiliyor. Hemen ne yaptı? Rap'i içine aldı. Popçular tekrardan ivme kazandılar. Rapçiler eridi.
Doğru. Peki senin kafanda var mı öyle bir şey?
Ben zaten ilk Türkiye'de rap şarkı yapan adam benim. Hey George versene borç olmaz Michael, bende yok. Dansıyla beraber yaptım. O Ateşin Yollayı da Tepki'yle beraber ilk rap şarkıyı beraber düet yaptık. Aslında ben ilkleri yaptım yani. Evet. Ama biraz hızlı önden gittiğim için fark edilmiyor.
Doğru. Hakan Peker bu anlamda gerçekten de tam bir girişimci ve her şeyin ilkini yapan kişilerden bir tanesi. Dolayısıyla peki şimdi pop müzik tekrar gündeme gelir mi yoksa böyle karma karışık çoban salatası mıydı? Karışık salata mı olmaya devam mı eder?
Ya pop müzik biraz değişti, tarz değişti. Yani eskiden mesela benim artık müzik zevkim de, eskiden benim zevkim, müzik zevkim toplumla eşdeğer gidiyordu. Yani benim sevdiğim bir şarkıyı herkes seviyordu. Anlıyordum o zaman, prodüktörlük yaparken de başarılıydım. Ama şu anda benim mesela sevmediğim birçok şarkı çok popüler. Sevdiğim birçok şarkı hiç popüler değil. Yani çok değişti o anlamda. Yani bazen böyle şey yapıyorlar işte, abi sen anlarsın bu işi dinle falan diyorlar. Diyorum ki ben dinlemeyeyim. <laughs> Siz bildiğiniz gibi yapın, daha iyi olur. Yani o yüzden bence her şey çok karışık.
Çok karışık.
Çok karışık Michael. Yani ben inan bana o konuda bir şey diyemem yani. Ama yine de iyi bir şarkı geldiği zaman, bana göre iyi bir şarkı geldiği zaman onu hissediyorum. Ha bak bu iyi falan diyebiliyorum yani. Ama tabii o da bana göre. Eskiden herkese göre o iyi olanı biliyordum.
Yakalıyorduk herkes.
Herkese göre, evet. Herkese göre iyi.
Mesela diyemediğim herkes yakalamıştı.
Herkesi yakalıyordum, evet yani.
Ama ve lakin herkes yakalamıştı.
Yakalıyor, evet.
Bugün öyle bir şey yok.
Değil, evet.
Neyin ne olacağı belli değil.
Evet.
Ve 2024 yılında da senin Spotify'da en tepede duran şarkın Kara Tren. Anlatır mısın? Ya en yeni anlamında yani en tepede derken.
Ha, şu anda evet. Evet ya. Benim yanımda çalışan prodüktör bir arkadaşım var. Benim yanımda büyüdü. Benim yanımda prodüktör oldu yani. Turgay diye. Turgay Korkmaz. O bir tane albüm yaptı. Tarzının dışında şarkı söylemek için işte söyleyen bir takım şeyler sanatçılara. Bir tane bana da teklifte bulundu. Dedi ki abi bir tane şarkı türkü okur musun dedi bu albümde. Ben de okurum dedim. Ben de Kara Tren okudum.
Ona hediye ettim. O anlamda o albümde ben de bir tane şarkı okumuş oldum yani.
Yani bir proje albümde yer alan bir şarkı. Yani bir türkü albümü yapmıyorsun.
Aynen, bir proje albümü. Yok, şu anda öyle bir şey yok.
Alaturk albümü yapmıştın. Canım istedi.
Yaptım, evet.
Güzeldi de.
Türkiye albümünü düşünüyordum aslında ama sonradan vazgeçtim. Şu anda yani albüm yapmayı düşünmüyorum.
Ve birlikteliğin yavaş yavaş sonuna doğru gelirken şimdi tekrar döneceğiz siyasete, politikaya da bir yerel seçimlere. Meral Hanım'la görüşüyor musun sık sık?
Görüşüyoruz. Yani arada bir görüşüyoruz. Çok sık.
Evet. Peki nasıl tanıştın? Ya ilk tanışmanız nasıl oldu? Ne hissettin?
İşte biz genel merkeze gittik. Ankara'ya davet etti bizi. Oraya ziyaret ettik. Tabii tabii orada tanıştık. Orada konuştuk, tanıştık. Sağ olsun çok ilgilendi. Çok çok güzel bir misafirperverlik yaptı bize. Çok da onur etti. Çok hoşumuza gitti. Sanatçıya ve sanata saygısı var. Çok ben evet onu çok fark ettim. Çünkü ben hatta bir ara Mustafa Sandal'ın bir konserinde dans ederken gördüm Meral Hanım'ı. O zaman dedim ki ya ben orada çok bana enteresan geldi dedim. Ondan dolayı ben de çok büyük bir artı puan aldı. O yüzden sanata ve müziğe olan şeyi, doğallığı beni çok diğer siyasi parti liderleri gibi olmayışı çok farklı oluşu bana, ben de çok dikkatimi çektiği için ayrıca bir sempatim oluştu yani.
Evet, peki o zaman son soru. Diyelim ki her şey çok güzel gitti ve ileride milletvekili oldun, hatta Kültür Bakanı oldun. Ne yapardın?
Güzel şeyler yapardım ya. Yani güzel şeyler, sıra dışı şeyler yapardım. Yani bir sınıf atlatmaya çalışırdım en azından bazı şeylere. Rutinden çıkarmaya çalışırdım yani Türkiye'yi.
Dileriz başarılı olursun ve Safranbolu halkı seni bekliyor. Sevgili Hakan Peker, Michael Kuyucu'yla birlikte kasetçalarda biraz müzik, biraz politika, biraz güncel şeyleri konuştuk. Çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Ben çok teşekkür ederim. Ben de bizi izleyen herkese çok teşekkür ederim. Ayrıca Safranbolu'lara da buradan çok isimleri geçti. Onlara burada en içten sevgiler, saygılar sunuyorum.